Merhaba arkadaşlar, ben Catty Corn. Bugün insanları trolleme şakası yapacağız. Kendi resmimi göstereceğim ve kayıp diyeceğim. Bakalım insanların tepkisi ne olacak? <laughs> Hadi gidelim. 2 dakikanızı alabilir miyim acaba?
Ne bileyim.
Samsun'da kaybolan bir kız var. Gördünüz mü? Atakum'da kayboldu.
Yani tanıyamam ki, hepsi birbirine benziyor kızların. Ay.
Benim babaannemin kız kardeşinin arkadaşının torununun kızı. Ve kayboldu.
Ha, inşallah bulursunuz. Bunu Face'ten atarsanız herkes bildirir ya.
Haberlere çıktı. Haberlere çıktı ama bulunamadı hala.
Nerede? Samsun'da mı?
Samsun'da, Atakum'da, burada.
Aha, inşallah bulunur yani, bir haber alamadınız.
İyi günler. 2 dakikanızı alabilir miyim?
Almasan.
Samsun'da kaybolan 2 gündür bir kız var.
Al.
Gördünüz mü?
Yok.
Hiç mi görmediniz?
Ha. Yok. Burada mı kaybolmuş?
2 gün, evet, Atakum'da kayboldu.
Samsun'da mı kaybolmuş? Ay canım benim. Polise falan verdiniz.
Verdik, haberlere bile çıktı.
Haberleri de çıktı Atakum'da.
Evet ve bulunamadı.
Allah Allah. Yok, görmedim ki. Yok yok.
Tamam. Samsun'da 2 gündür kaybolmakta olan bir kız var.
Hı hı.
Böyle bir kızı gördünüz mü? 2 gündür kayıp.
Televizyonda haberlere çıktı mı bu?
Evet, çıktı.
Size benzemiyor mu?
Hayır, bu benim ikizim.
Öyle mi? Ciddi mi?
Kayıp.
Nerelisiniz?
Samsun.
Nerede oturuyordunuz?
Bu civarlarda.
Hmm.
Şöyle bir kız gördünüz mü? Kayıp ta.
Kızım,
Ay canım, ne zaman kayboldu ya?
2 gün oldu, bulunmuyor. Samsun'da kaybolmuş.
kızım
Nereli kız?
Samsunlu.
nereli olursa olsun.
Ay canım benim.
Kızım dikkatimizi çeker bundan sonra.
Vallahi.
İyi bakalım da. Ha, tamamdır.
Yavrum ya.
Görürsünüz. Çok teşekkürler.
Canım.
Bu dikkatimizi çeker.
Teşekkür. Samsun'da kaybolan bir kız var. Bir saniye, resmini falan. Hiç gördünüz mü? 2 gün önce kaybolmuş. Hiç mi görmediniz? Tamam, teşekkürler. Kaybolan bir kız var Samsun'da. 2 gündür kayıp. Gördünüz mü acaba? 19 Mayıs Üniversitesi'nde.
Size çok benziyor yalnız ya.
Benim dedemin torununun kız kardeşinin.
Bir an kendi fotoğrafınızla kekliyormuş falan zannettim yani. Gerçekten öyle düşündüm.
İnşallah bulursunuz ama görmedim.
Şu anda da düşünüyorum hala. Evet. <laughs> Yemedim ama.
<laughs>